Merhaba arkadaşlar. Ekosistem ve madde döngüsü konusuna su döngüsüyle devam ediyoruz. Su döngüsü canlı varlığı için, bütün hayat için en önemli unsurlardan birisi arkadaşlar ve su moleküllerinin güneş enerjisi ve yer çekimi etkisiyle e, atmosferden yeryüzüne, yeryüzünden atmosfere yer değiştirmesi sürecine diyebiliriz su döngüsü. Ve burada su döngüsünün kaynaklarını görüyoruz arkadaşlar. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular, barajlar ve yeraltı suları su döngüsünün parçalarını, bileşenlerini oluşturmaktadır. Su döngüsünün aşamalarını görüyoruz arkadaşlar burada. Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşma artı canlıların terlemesiyle atmosfere su buharı geçer. Gaz halinde su geçmiş olur. Yoğunlaşma ile bu gaz halindeki su yeniden sıvı ya da katı hale dönüşür ve görünür hale geçer. Yağışlarla yeryüzüne gelir ve yeryüzüne inen sular ya yüzeysel akışa geçerek denizlere, okyanuslara, göllere, nehirlere ulaşmış olur ya da yer altına sızma yoluyla döngü tamamlanmış olur arkadaşlar. Su döngüsünün faydaları neler? Kayaçların kimyasal yollarla çözülmesini sağlar ve toprak oluşumunu hızlandırır. Bitkilerin fotosentez sürecine yardımcı olur. Canlıların sıvı ihtiyacını karşılar. İklim olaylarının oluşmasına ve dengelenmesini sağlar ve biyoçeşitliliği korur, ekosistemin dengesini sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Ve su döngüsü ekvatoral iklimde bütün yıl gördüğünüz gibi kesintisiz devam edebiliyor. Madde döngülerinde insan müdahaleleri örnekleri var arkadaşlar burada. Karbon ve oksijen döngüsüne insanlar, bizler işte yaptıklarım, yaptığımız fabrikalarla, sanayi üretimiyle, araçlardan çıkan fosil yakıtlara ait gazlarla, orman yangınlarından çıkan zararlı gazlarla hem karbon hem oksijen döngüsünü olumsuz etkilemiş oluyoruz. İşte burada sanayileşme, kentleşme, nüfus artışı, orman yangınları ve tahribi ve e, fosil yakıtların kullanımı hem ısınmada hem araçların ulaşım kısmında gibi bu etkilerin çevreye hem karbon hem oksijen döngüsü anlamında olumsuz etkileri olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da azot döngüsüne insanların yaptığı etkiler görülebiliyor. Özellikle yeraltı ve yerüstü suları kullanılan gübrelerle, onların artıklarıyla kirleniyor. Bakteriler ve mavi yeşil alglerin hızla genişlemesi ekolojik dengeyi de olumsuz etkileyen gelişmeler oluyor. Su döngüsüne insan müdahaleleri genelde işte burada örneklerini görüyoruz arkadaşlar. Sulamalı tarımın yaygınlaşması dolayısıyla su kullanımının artması, betonlaşma ve yeraltı sularının aşırı kullanılması, baraj ve kanallar kurulması, su döngüsünü değiştiren olaylar, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, özellikle sellenmeler üzerinde etkili, hızlı ve nüfus artışı ve kentleşme, göçlerle ilgili özellikle kentleşme sorunları ve sanayide su kullanımının artması gibi durumlar su döngüsü üzerinde olumsuz etkiler yapıyor.
Ramsar Sözleşmesi bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Ramsar İran'da bir kentin adı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yapılan bir anlaşma. Türkiye'de bu anlaşmaya taraf ülkelerden birisidir arkadaşlar ve Ramsar alanı olan, yani korumaya alınmış sulak alanlardan olan yerler Türkiye haritasında burada gösterilmiş. Lütfen bunu da inceleyelim. Bunların çoğu göl ya da delta ovalarındaki bataklıklar tarzında yerler arkadaşlar. Türkiye'deki sulak alanların önemi, işte yeraltı sularını dengeleme özelliği, sel sularını depolayarak taşkınları önleme özellikleri, bulundukları yerde nem oranını artırma, dolayısıyla iklimi dengeleme, tortu ve zehirli maddeleri uzak tutarak suyu de temizleme gibi birçok etkilerinin olduğunu burada görebiliyoruz. Aynı zamanda bu sulak alanlar ekosistem ve biyoçeşitlilik açısından da değerli yerler. Evet, su ekosistemleri ile devam ediyoruz arkadaşlar. Su ekosistemlerini biz karasal su ekosistemleri, yani akarsular, göller ve bataklıklar, denizel su ekosistemleri, okyanuslar ve denizler diye iki başlıkta görebiliyoruz. Akarsular şelaleler yaptığı yerlerde veya suyun bulanık aktığı yerlerde canlı çeşitliliğin az olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ama akarsu ağızlarında tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği yerlerde, akarsuların denize döküldüğü yerlerde biyolojik çeşitliliğin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Evet, burada akarsularda biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerler ağız kısımlarıdır. Sebeplerini söylüyor arkadaşlar. Yatak eğiminin az olması, tatlı ve tuzlu suyun birleştiği bir yer olması ve plankton bakımından zengin olması buralarda canlı çeşitliliğini artırıyor. Canlı çeşitliliğinin fazla olduğu yerler böyleyken az olduğu yerler eğimin fazla olduğu, akış hızının fazla olduğu ve suların bulanık aktığı yerlerdir diyebiliriz. Göllerde de arkadaşlar kendine özgü bitkiler ve hayvanların yaşadığı özel bir ekosistem alanı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Bataklık ekosistemleri gerçekten ekosistemler içerisinde çok önemli bir yere sahip arkadaşlar. Biyolojik çeşitliliğin ve ekolojik dengenin devamı için bataklık canlılarının varlığı da önemli. İşte nemi dengelediğini biraz önce görmüştük. Yeraltı suyu seviyesini dengelediğini, sel ve taşkınları önlediğini ve bazı bataklıkların kurutulmasının bu nedenle olumsuz uygulamalar olduğunu, yanlış uygulama, uygulamalar olduğunu bir kere daha vurgulayalım arkadaşlar. Evet, denizel su ekosistemlerinin diğer ekosistemlere etkisinde daha önceden bizim iklim konusunda gördüğümüz okyanus akıntılarını burada bir kere daha görmüş oluyoruz. Lütfen bu akıntıları bir kere daha gözden geçirin arkadaşlar. Hem bir tekrar olsun. Bu haritayı inceleyelim.
Bunun dışında okyanusların iklim üzerinde etkileri var ve aerosoller üzerinden yine iklim şartlarını etkileme özellikleri var. Sıcak su akıntıları ve soğuk su akıntıları örneklerini bir önceki haritada görmüştük. Burada aerosollerden bahsedebiliriz arkadaşlar. Aerosoller dalgaların, köpüklerin oluşturduğu köpüklerde, kabarcıklarda bulunan su tuzlardır. Havada asılı kalabilen miktarda hafif tuzlar bunlar. Ve bu tuzlar atmosferdeki nemin yoğunlaşmasında yoğunlaşma çekirdeği görevi görürler ve böylece yağışın daha olmasına, fazlalaşmasına katkı sağlarlar. Ve aynı zamanda bunlar toprağı besleyen minerallerdir, tuzlardır diyebiliriz. Aerosoller, bakın burada ne diyor? Aerosoller olmasaydı iklim çok daha kurak olurdu diyor. Mercanlar deniz ve okyanuslarda, özellikle tropik bölgelerdeki sığ okyanuslarda görülen bir canlı türü arkadaşlar. Ve çok geniş ekosistemler oluşturabilen bir canlı türü. Hem kendileri canlı varlık olarak bir ortam oluşturuyorlar hem de başka canlıların yaşayabileceği barınak ve besin kaynağı olmaları açısından çok önemli bir role sahip mercanlar. Ve bunlar da insan faaliyetlerinin tehdidi altında günümüzde risk altında olan yerler arkadaşlar. Evet, aşağıdaki denizlerin hangisinde mercan resiflerine diğerlerine göre daha geniş rastlanır, daha çok yer kapladığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Burada e, sıcak bir deniz olması gerekiyor mercanların fazla olması için. Görelim. Evet, Kızıldeniz bunların içerisinde en sıcaklığı fazla olan deniz olduğu için Kızıldeniz'de mercan olma olasılığı diğerlerinden daha fazla diyebiliriz. Evet, bu soruları arkadaşlar yine ben bırakıyorum size. Bu soruları lütfen çözelim.